Cumhurbaşkanımız basın toplantısı yapacak ve ilk defa muhalif dediği gazetecileri yanına çağırıyor ve beraber diyor bir toplantıya katılalım. Buraya kadar esasında gayet güzel bir çalışma. Yalnız sorun var. Muhalif gazeteci dediğiniz nedir? Çünkü bugüne kadar bu insanları muhalif gazeteci olarak görmediniz. Görmüyorsunuz ve bu insanlara gazeteci demiyorsunuz. Gazeteci kimliği vermiyorsunuz. Gazeteci kimliği vermediklerinizde gazeteci diyeceksiniz. Burada bir çelişkiniz var. Öbür taraftan bu kişiler gidecek mi gitmeyecek mi bilmiyorum ama Tele1'in kapatıldığı günde muhalif gazetecileri bir araya getiriyorlar. Muhalif gazetecilerin de bir sorunu var şu anda. Gitseler bir dert, gitmeseler başka bir dert. Gitseler belki AKP seçim boyunca onları yüzlerini, görüntülerini sürekli kullanacak. İşte bakın biz herkesle iyi geçiniyoruz diye. Gitmezlerse de bakın biz elimizden geldiğince onlara yanaşmaya çalışıyoruz, düzgün bir iş yapmaya çalışıyoruz ama onlar bize düşmanlar diyecek. İki ucu kaşarlı değnek diyelim biz. Belli bir yerde olmanın bedeli. Gitmezlerse olmaz, gitseler olmaz. Tam bir değnekteler. Tam yolun ortasındalar. Sağa gitseler olmaz, sola gitseler olmaz, yukarı çıksalar olmaz, aşağı inseler olmaz. Ne yapsınlar? Gerçekten ne yapabilirler? Siz olsanız ne yaparsınız? Gider miydiniz Cumhurbaşkanı'nın toplantısına? Yoksa soru sorma hakkınız olacak mı orada? Onu merak etmez misiniz? Soru sorabilecekler mi? Bir de yani o gün birdenbire bütün herkes gereğinden fazla Cumhurbaşkanı'nın o şovunu konuşacak gibi gözüküyor. Gitseler de gitmeseler de. Çok iyi bir medya uygulaması, çok başarılı bir medya propagandası yaptılar ve yapıyorlar. Seçim keklik diyenler, çantada keklik diyenlere gerçekten bir ufak bir uyarı daha. Ava giden avlanır, bunu hiç unutmayın. Avlanmasınlar. Avlanan bir muhalefet olacak gibi gözüküyor.